Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün 3 R25, bir Pulsar 200, bir Honda CBR 250, toplam 5 arkadaş. Şöyle bir küçük turlayalım, gazlayalım dedik. Hazır karantina ayağına da yollar bomboş. Pek araba yok, öyle tek tük. Şöyle konvoy <laughs> şeklinde arkadalar. Fırsattan istifade biz de işte biraz stres atalım. Ne yapıyoruz? Kalkıyoruz mu?
Kalkıyoruz mu?
Yapıştır bebeğim.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Keşke kamera açık olsaydı da tekerdeyken keşke senin R25 yüzünü görseydim.
Demin az daha çarpıyordum ya.
Ben de şeye çarptım.
Ben de sana çarpıyordum. Yayada durdunuz ya. Şöyle geçtim.
Kamera açık olsaydı benim çok güzel olduydu.
Harbi mi?
Tekeri aldım şöyle R25'e baktıydım ya. <laughs>
Ah, Instagram'a sallardın.
Felaket olurdu da.
O yüzden dedim kanka şehrin içine girmeyen diye. Biliyorum bunların olacağını.
Yere baf yere düşünce kanka. Oğlum yere düşünce dedik lan. Atınca değil. <laughs> Şuradan atsana kanka. Şey yapamadım ya. <laughs> Bir yapamadık ya. Ya da en iyisi sen bırakınca kalkalım direkt.
Elinden çıkınca yap.
Bırakınca kalkıyoruz, tamam mı?
Bence yere düşmesini bekleyebilir.
Hayır hayır, bıraktığı an kalkıyoruz.
Sen çok heyecanlı yapıştırıyorsun. <laughs>
Hadi.
Neredeyse alıyordum.
3 korna kalkıyoruz.
Biz sadece ikimiz kalkan bir korna yapsın.
Biz kalkacağız.
Dur dur. Biz sadece CBR'la bir kalk.
Ha tamam.
Merak etme.
Hazır mısınız? Basıyorum. Onlar kalkacak.
Oğlum Pulsar nasıl alabilir lan?
Alamadı oğlum, CBR aldı.
Aldı oğlum, Pulsar önde gidiyor.
Hayır, CBR önde.
Pulsar aldı.
Allah Allah.
Vallahi bak. Kanka Pulsar nasıl alabilir? 200'lük tek silindir lan. İyi gidiyor ya yine.
Ya gidiyor da kanka vitessiz ben var ya debriyajsız geçsem ben çıkıyorum yani.
<laughs>
Ama sakat.
Yok.
Siz takip isterseniz.
Ben kalkışta alıyorum ya her türlü.
Kapalıymış ya.
Ha?
Video kapalıymış.
Hadi.
Ya vay anasını, o kadar yap.
Benim kırmızı yanıyor mu lan?
Yanıyor.
İyi bari bunu alırsın belki.
Ya Allah kahretsin.
<laughs>
Dayıya bak ne güzel dondurma yiyor. Afiyet bal şeker olsun. <laughs> Hay anasını ya. Vay arkadaş, bu çocuk niye kırmızıda geçip duruyor ya?
Hiçbir ışıkta durmuyor ya.
<laughs> Niye durmuyor lan?
Yani. Ne yapacaksın?
Buradan şey yapamıyor. Çevre yoluna çıkıyorum kanka.
Tamam.
Buradan dümdüz gideceğiz ama. Şeyin oradan, sanayinin oradan çıkıyor.
Biliyorum biliyorum.
Bak, start yapıyor.
Azıcık gazlayalım ya. Ya. Tüh. Geri zekalı herif.
Allah Allah. Böyle sığırlar dolu ya. Vallahi billahi. Salak herif. Ve yaptığının da farkında değil hani. Heh, tamam, devam ediyor tekrar yoluna. Bir şey olmamış gibi. Allah Allah.
CC
250.
250. Otomatik mi? Vitesli mi?
Yok, vitesli.
Vites. Otomatikleri var mı bu tarz motorların? Böyle büyük motorların.
Böyle bunların yok.
Hmm.
Onlar küçük CC oluyor.
Otomatiklerde illa küçük CC mi binmen lazım?
Aynen.
Hmm.
Dondurmaları da koyabilir miyiz poşetin içine?
Dondurmaları poşetin içine koyuyor.
Oraya koymayalım, dur onu.
Şurada bir poşet vardı.
Yani tek poşet olursa daha iyi benim için. Motorla geldim ya.
Yine oraya koyalım da
Korona korona çıktın dünya
Tamam.
istersen ama
turuna.
Tamam.
Oy korona korona çıktın dünya turuna.
sosumuz kaptıysa
Anladım.
sağlığımızla oynamayalım diyelim.
Tamam, sağ olun.
Buyur efendim.
Sağ olun. Hayırlı işler.
Güle güle efendim.